Nedir o? Beka, ebed, hiçli, hiç, hiç olmamak, yani hiçlik istememek, bir anda her yerde olmak gibi. <coughs> Ben, konu değişti. Bedensel zevklerden e, kaçman nispetinde ruhani sezişlere, zevklere nail olursun. Bedendeki arzu ve isteklerden ne kadar uzak olursan o kadar ruhsal ilham almaya vesile olur. Başka? Sebeplere gereğinden fazla mana yük, yüklersen arka, arkasını göremezsin. Başka? Ee, devam ediyor galiba. Yok, başka değil. <clears throat> Bir de okuyayım. Sebeplere gereğinden fazla mana yüklersen e, arkasını göremezsin. Üç tip insan var olduğunu unutma ki. Ha, yok, konu değişti. Üç tip insan var. Unutma ki derslerden istifade edilsin. Ders yapana diyorum. Kendime yazmışım. Üç tip insan var seni dinleyenler. Unutma ki onlara uygun hareket et veya konuş. Ta ki istifade edilsin dersinden. Bir, katre misal insanlar. Katre model. İki, reşa modelleri. Üç, zühre misal insan tipleri. Ustad bu üç tipleri, modelleri yaşadı. Eski Said Katre. İkinci Said Reşa, üçüncü Said Zühre modeli olmuş. <clears throat>
Abi de tekrar edebilir miyiz abi? Eski Said Katre.
İkinci Said Reşa, üçüncü Said Zühre.
İkinci Said ne oluyor abi?
Fena fil. Yok artık kimse. Fena fillah yani. Kendi varlığını <coughs> sırf cesetle ifade edip cesedin dışındaki ruhunu bilmeyen, inkar edenin ahireti inkar etmesi normaldir. Hani işaret icazdan çıkarttım. yüz doksan sekiz. Allah'ın diyor şu gösterdiği elma, armut, güneş, dere, göz, kulak ayetlerini inkar edenin, e, vücudu harici olan ayetleri inkar edenin Kur'an'ı inkar etmesi normaldir. İki türlü ayet vardı ya ve min ayetine. Bir kelam sıfatından gelen ayetler, bir de irade sıfatından gelen ayetler. <clears throat> Kelam sıfatından gelen ayetler elhamdülillah Rabbil Alemin. Ke irade ve kudret sıfatından gelen ayet elma armut. Gözüyle gördüğünü, tuttuğunu, yediğini, içtiğini bu kadar harikalıkları göremeyen bu ayet neydi? Delil, burhan, ispat, aslına intikal ettiren şey.
Elmadan sanatkarını inkar edenin Kur'an'dan Allah'a inkar etmesi, Kur'an'ı Kur'an Kur'an'ı inkar etmesi gayet normaldir. Neye benzetiyorum? Ruhunu inkar edip kendi varlığını sırf cesetle ifade edenin Allah'ı inkar etmesi gayet normaldir. Çünkü e, ruhuyla ruhunu inkar ediyor. Dikkat ediyor musunuz? İnkar eden ve kabul eden, reddeden ruhtur. Ruhuyla diyor ki ben ruhu kabul etmiyorum. Çünkü inkar ve reddetmek sıfatı atomun değildir. Atomik bir özellik değildir. Maddenin özelliğinden değildir. Maddenin tereşşuhatı değildir. Ruhun tereşşuhatıdır. Ruhuyla ruhunu inkar eden adam. <clears throat> Beş duygu cesedin bu aleme açılan kapı ve penceresidir. Ruh insanı ise hem bu alemi ve ruhta bulunan nümune ve ala, alametleriyle bilinen ahiret alemini ihata edip şuhudi ve hissi şekilde gösterir. Bak, bir daha okuyayım. Kaçırmamanızı istiyorum bunu da. Beş duygu cesedin bu aleme açılan kapı ve penceresidir. Anladık mı bunu? Göz, kulak, burun, dil, el. Bu ne gösteriyor? Beş duygu cesedin bu aleme açılan kapı ve penceresidir. Burası nedir?
Sesler alemine abi.
Bu, bunlar şeydir, kapıdır. Bu penceredir. Tamam mı? Heh. Penceresidir. Ruh insani ise aynı bu özellik gibi. Ruh insani ise hem bu alemi, bak insandaki ruhsal hisler var ya, ruh insanı ise hem bu alemi ve ruhta bulunan nümune ve alametleriyle bilinen ahiret alemine ihata edip şuhudu ve hissi şekilde gösterir. Yani insandaki ruhsal yapı oraya kapı ve pencere oluyor. Ruhun istekleri yani. Bak bakayım dünyada var mı? Ebed arzusu. Sonsuz yaşamak isteği. <clears throat> Atom altı dünya bize gösterdi ki, iyi dinle bunu. Atom altı, atom altı şu. Atomu şöyle düşünün. Kum saatine benzetiyorum. Kum saatinin üstünde şey var. Çanak var yani. Kap var, kum. Bir de dar kesit var. Dibi de depo. Kumu koyarsınız buraya. Buradan kum akar. Tamam. İki tane hazne var yani. Ortadaki dar bir geçit. İşte atom budur. Dar geçit. Atom üstü buralar, atom altı öteler. Biz <clears throat> bu CERN hadisesinde, İsviçre'deki hadise ve kuantum fiziği gösterdi ki atom üstüne nispeten atom altı Daha karmaşık, daha külli, daha umumi, daha şamil, daha canlı, daha şuurlu, daha ruhsal, ruha daha yakın, e, alemlerin kapısı olduğunu gösterdi. Yani atom iki alemin arasındaki berzahtır. Atom berzahtır, berzah. Atom üstü, atom altı. Kum saatinin ortası gibi. <clears throat> Kum yukarıdan aşağı dökülür, birisi koyar hazneye ama aşağıya da kendisi boşaltır. Yani dünyadan malzemeler ahirete gider devamlı. Yukarıdan aşağı kum dökülür, gider, hazneye gider. Atom altı dünya bize gösterdi ki atom perdesi altında bu alemden daha alim, daha latif, daha şumullü, daha küllü alemler var. Atom cesede misal, atom altı enerji alemine, o da ruha misal.